Arkadaşlar tekrar merhabalar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bu çok fazla uzun sürmeyecek ama yani böyle sürekli bilimsel ispat, bilimsel ispat ver o zaman diyenler için hani tamam illaki madem bilimsel ispat diyorsunuz. Ben hani o kadar video tavsiye ettim arkadaşlar ama herhalde pek vakitleri olmadı ya da uğraşmak istemediler. Sorun değil. Ben sadece yine birkaç örnek vermeye çalışacağım ve bu arada inanç hakkında biraz da konuşmuş olacağız. Daha önceki videom benim hayat hakkındaydı. Hani peri masalları benzetmesi yapmıştım. Huzuru bulma açısından konuşmuştuk. Şimdi inanç kısmına gelelim. Düz dünya neden inançla alakalı? Neden bir filtre görevi görüyor? Buraya bir bakalım isterseniz. Şimdi neye inanalım diye bir başlık attım buraya. Çünkü bu konuyu hakkında benimle temas eden arkadaşlar diyor ki ya bilim denen bir şey var. Şimdi var. Var nedir yani? Size göre var nedir? Yani birisi öyle dedi diye ya da ilkokulda kitapta öyle okuduk diye ya da bize yuvarlak dünya modelini hocalarımız, öğretmenlerimiz işte mevsimleri gösterdi diye var mı oluyor? Yoksa yani bu çok basit bir şey. Bir tanesi ders kitabı, bir tanesi Kur'an-ı Kerim, bir tanesi İncil. Yani ikisinden biri, bu bir tercih. Bir tanesinde bilimsel veriler, işte yuvarlak dünya var, NASA var falan. Diğerinde Allah'ın kitabı var, işte İncil var, peygamberler var. Yani ben bilime inanırım diyen kişiler, bakın inanç kelimesini kullanıyor, inanmak kelimesini kullanıyor ya da ben bilimsel verilere dayalı olarak hayatımı şey yaparım, düzene koyarım. Bilimsel veri ne demek? O bilginin bir yerde var olduğuna inanmak demek yani. Çünkü yuvarlak dünya var bilgisini nereden elde ediyorsunuz? Gözünüzde gördüğünüz için değil, gayet işte ders kitaplarımızdan, hesaptan, kitaptan olduğunu zannettiğimiz yerlerden alıyoruz. NASA'dan alıyoruz. NASA örneğini daha önceki videolarımızda söylemiştik. Bir daha yapalım, sorun değil. Ben bir tane örneğe tekrar dikkat çekeceğim az sonra. Şimdi şu fotoğrafları daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Yıldız izleri fotoğrafı, Star Trails diye aratabilirsiniz. Hatta bu fotoğrafı nasıl çekebileceğinizi YouTube'da dersi var arkadaşlar. Hemen kısaca bakalım. YouTube'a yazalım buraya. Star Trails Photography Tutorial. Bakın. Şuraya bakmıştım yani başından sonuna kadar bu arkadaş işte 4 yıl önce hatta bunu yapmış. Star Trail fotoğrafları nasıl çekilir? İşte yok Canon bilmem ne model kullandık, şunu yaptık. Yani bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Ondan bahsediyorum. Yani bilimsel veri, bilimsel veri deyip duruyorsunuz ya. Yani gözlem yapmak elinizdedir. Bu bu kadar basittir. Bu bu kadar yakınınızdadır.
Bu fotoğrafı çekilebildiğini biliyorsunuz. Yani bu kaç durumda ortaya çıkar? İki durumda ortaya çıkar. Bir tanesi fotoğraf makinesi sabittir, yıldızlar dönüyordur. Ya da yıldızlar yazmışım, düzeltelim. Yıldızlar. <laughs> Ne kadar acemi olduğum belli. Yıldızlar sabit ve fotoğraf makinesi dönüyor. Şimdi bu şu anlama geliyor. Tek dönme hareketi gerekecek değil mi bunun için? Bir tanesi sabit, diğeri dönüyor. Ancak bu şekilde böyle bir görüntü alınabilir. Bunun başka bir imkanı yoktur. Şimdi NASA'nın bize vermiş olduğu değerlere bakalım. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönüş hızı var. 1600 kilometre bölü saat. Dünyanın güneş etrafında dönüşü var. 107.000. Güneşin galaksi etrafında, burayı da düzelteyim. Galaksi etrafında dönüşü 900.000 kilometre bölü saat. Galaksinin yıldızlarla birlikte dönüşü 3 milyon kilometre bölü saat. Şimdi bu 4 tane dönme hareketiyle nasıl oluyor da siz bu görüntüyü alabiliyorsunuz? Yani bana bir deyiverin bunu. Bana bir söyleyin, bana bir anlatın. Modelleyin, çizin, haritalandırın. Tamam diyeceğim, bırakacağım ben bu işi. Ama bunun olmadığı bir gerçek. Çünkü bu dönme hareketini alabileceğiniz dediğim iki durum vardır. Zaten en mantıklısı az buçuk düşünürseniz yıldızların döndüğüdür. Dünyanın sabit olduğunu zaten önceki modellerimizde göstermiştik. Bu 4 tane dönme hareketiyle bu hareketi yapamazsınız. Bu görüntüyü alamazsınız. Hiçbir fizik, matematik kanunu bunu, fizik değil aslında matematik kanunu hesaplaması bunu doğrulayamaz. Hiçbir geometrik olay şu kadar hızlı aynı anda dönme hareketiyle şu fotoğrafı çektiremez size. Ya bunun yanı sıra bir de yıldızların tabii ki astrolojik olarak sabit olduğunu biliyoruz. Yani sürekli burçlar sabit. Yani büyük ayı sürekli büyük ayı. Küçük ayı sürekli küçük ayı. Yani ölçüm hesap yaparken falan hani büyük ayı nasıl tespit edebileceğinizi falan bulabilirsiniz. Hani internetten bile bakabilirsiniz. Hani aya en yakın yıldızı bir birim alıp ona 5 defa sayınca yok Polaris bulunuyor. Onun gibi bir şeyler var yani bakın. Gökyüzünü inceleyin arkadaşlar. Gayet keyifli. Nasıl bizim için tasarlandığını görebilirsiniz olayların. Dolayısıyla hani bu dört dönme hareketiyle bu fotoğrafı çekemeyeceğiniz kesindir. Eğer bu dört dönme hareketiyle bu fotoğrafın çekilebileceğini ispatlıyorsanız arkadaşlar lütfen bu hesapla beraber gelin konuşalım. YouTube'da yayınlayalım beraber. Ben de bu işi bırakacağım sonra, tamam? Kabul ediyorum. Şimdi güneşin uzaklığıyla alakalı bir nokta daha var. Güneş bu kadar milyon kilometre, 93 milyon kilometre uzaktaysa nasıl oluyor da böyle hotspot dediğimiz, yani aslında bir güneşin Yani bir iz düşüm noktası olabiliyor. Hani buna şey diyeceksiniz muhtemelen. Yani güneş çok uzak, atmosfer, yansıma, ışığın kırılması falan. Tamam. Yani bu da gol değil o zaman sizin dediğinize göre. Bunu zaten herkes görmüştür. Yani 93 milyon kilometre uzakta olan bir güneşin yine nasıl oluyorsa böyle bir açıya sahip oluyor. Yine tabii ki ne diyeceksiniz? Yuvarlak dünya var çünkü işte atmosfer, ışığın kırılması. Dediğim gibi bu bir tercih. Yani ya NASA doğru ya semavi kitaplar doğru. Yani bu bir tercih. Tercih sizin. Ben doneyi ortaya koyuyorum. Yani bunun yalan olduğunu o zaten çok fazla söyledim. Bilimsel veri, yuvarlak dünya ya da NASA'nın yalan olduğunu çok fazla söyledim. Ama siz hani inanç, inanma kavramında devam edebilirsiniz. Yuvarlak dünyaya inanıp burada kalabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin, Matrix sizin olsun, fark etmez. Ben buradayım. Beklerim. Gayet güzel burası. Hani gerçeklik çünkü, hakikat. Tercih sizin oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu yıldız izleri, Star Trail olayına karşı bir argümanınız varsa hesapla beraber elinize kağıdı kalemi alın, videoya çekin. Gelin görüşelim. Ben de bu işi bırakacağım. <laughs> Tamam. Teşekkür ediyorum hepinize vaktiniz için tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.